Türkiye'de çok acayip kimsenin yüzüne bakmadığı toprak alanlar bile çok değerlenecek. Bin kere söylüyorum, herkes diyor ki onu mu alayım, bunu mu alayım, şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım. Ev alın, to- toprak alın, ev al. Türkiye'de sokakta geziyorum, insanlar sokakta beni görüp kaçtın, ne olacak? Türkiye'de bir şey mi olacak, o yüzden mi kaçtın? Ya o kadar her şeyde negatifi bulacaklar ya. Çıldırmaya gerek yok.
iki bin yirmi iki yılında ev almak için en uygun zaman diye öyle bir şey olabilir mi? Hani şu ay daha uygundur, şu tarih daha uygundur denilebilir mi? Hazırlıksız bir soru da olabilir ama e, onu da belki kendi e, programında söylersin ama söylemek istersen hesaplaman gerekiyor mu?
Vallahi sana söyleyeyim mi?
Evet. Her an al, değil mi?
Buldukları an al.
Tarihi yok onun.
Tarih yok. Yani buldukları an e, alsınlar.
Alsınlar. Hani çünkü ev alım, satım vesaire onların da olur ya tarihleri, uygun tarihleri, o anlamda sordum.
Ama, ama tekrar söylüyorum. Buldukları an alsınlar.
Alın arkadaşlar. İş
Yani çünkü e, şöyle bir şey. E, Türkiye'de çok acayip kimsenin yüzüne bakmadığı toprak alanlar bile çok değerlenecek.
arsaya, hakikaten arsaya o kadar çok e, artık ilgi var ki Can. Herkes arsaya yöneliyor. Yani daha da çoğalacak dediğin gibi.
Söyledim.
Evet evet söyledin. Doğru.
Ya bin kere söyledim. iki bin on altı iki bin on ikiden beri bin kere söylüyorum.
Evet, arsa arsa arsa.
Herkes diyor ki onu mu alayım, bunu mu alayım, şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım. Ev alın, to- toprak alın, ev al diye çığlık attım ya. Daha ne yapabilirim yani, ne kadar söyleyebilirim? Ee, benim yüzü suyu hürmetim, benim o kadar o zaman da söylemem sayesinde ev alan insanlar nasıl dua ediyorlar bana, nasıl dua ediyorlar? Türkiye'de sokakta geziyorum, insanlar sokakta beni görüp ağlayarak sarılıyorlar, teşekkür ediyorlar.
Ne güzel bir misyon edinmişsin Can.
Bak.
O kadar zorluklardan sonra öyle güzel bir misyon edinmişsin ki.
Efendim?
Yani demek ki gelme.
Yani ben bunu misyon olarak görmüyorum. Hani böyle misyonum var diye değil.
Yo, yo sen, sen görme, ben söylüyorum onu.
Ben insanları sevdiğim için, insanları insanların iyiliğini istediğim için paylaşıyorum.
Evet.
O kadar. Bir de benim içimde hep öyleydi. Yani ben karşımdaki insanların da sevdiğim insanların da hep iyiliğini isterim ve zannederdim ki herkes benim gibi zannederdim. Değilmiş meğer. Kimse kimsenin iyiliğini çok istiyor, istemiyormuş meğer. Ondan <laughs> sonra e, ben gerçekten çok ilginç. Çocukluğumdan beri hep karşımdaki insanların çok iyiliğini isterim. Mutlu olsun isterim. Karşımdaki insan mutlu olsun diye çabalarım. İyiliğini isterim.
Bu Can sizi seviyor. Can'ı da herkes seviyor.
Seven can.
Sizi seven bir Can hepinizi seviyor. Biz de seni çok seviyoruz Can.
Hep canımsın.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Kırmadın yine. Ama arayı çok uzatma, tamam mı? Sana bırakıyoruz. İstediğin zaman sen her yayını al beni de.
Tamam.
Ama yapalım bunları tekrarını.
Olur. Olur olur. Yapalım.
Kanada'ya sevgi, selam, keyifle yaşa ama e, hissettiğin, sevdiğin yerde yaşa. Herkes için de geçerli ama bu sistemi biliyoruz.
Türkiye'yi çok seviyorum. Ee, önümüzdeki dönemde de geleceğim zaten. Ee, yazın değil, yazdan sonra geleceğim.
Stüdyoda yaparız Can, daha iyi olur.
Olur.
Nişantaşı'nda stüdyoda yapalım. Tamamdır.
Olur, olur yapalım. Ee, şey, e, yazdan sonra geleceğim. Ee, çünkü yazın çok sıcak oluyor Türkiye. Ee, ben benim ateş elementim çok yüksek. Ben zaten yanıyorum. Ee, o yüzden Kanada'da <laughs> yazın kalayım. Ee, Kanada'da ben mesela geçen yaz yaşamıştım. Eylül sonunda gelmiştim.
Evet.
Ee, iki bin yirmi bir Eylül sonunda geldim Kanada'dan Türkiye'ye. Ee, ocağın ortasına kadar kaldım. Üç buçuk dört ay e, Türkiye'deydim. Ondan sonra, ay, o da o kadar şeydi ki Kanada'ya ilk geldim. Kaçtın! Ne olacak? Türkiye'de bir şey mi olacak?
<laughs>
O yüzden mi kaçtın? Ya o kadar her şeyde negatifi bulacaklar ya. Her şeyde. Her şeyde bir negatif bulacaklar illa.
Ya çok
Kaçtın. Bir, kaçmadım diyorum ya. Ne kaçması, ne alakası var? Ben zaten ya iki bin on sekizdeki e, şeyle Şebnem Toker'le YouTube kanalında yaptığım yaratım panosunda bile şeyi koyuyorum. Kanada'ya taşınmak istiyorum. Kanada'ya koyacağım işte astrokartografim için çok iyi yaratım panoları yapıyoruz falan. Düş, e, Ruh Eşin Nerede kitabımda bile Kanada'ya taşınacağımı yazıyorum. O zaman daha bu olaylar hiçbir şey yoktu. Ondan sonra e, iki bin on yedide bilmem ne falan söylüyorum yani düşün. E, yıllardır söylemişim. Kaçtın bilmem ne. Yok kaçmadım. Yok öyle bir şey yani. Sonra Eylül'de geldim. Ocağa kadar kaldım. Türkiye'deyim. Kimse çıtı yok bu sırada bak. Çıtı yok. Ocağın ortasında Kanada'ya geldim.
tek <laughs> çok çok takip edilince bunlara artık maruz kalacaksın.
Kaçtım. Kaçtım.
Yapacak bir şey yok Can. Yani <laughs>
Hayır ama komiksin. Ya dur daha yeni Türkiye'deydim. Bütün Türkiye'yi gezdim. Diyarbakır, Bursa, ondan sonra Gölcük, Doğu Kara, şey, Ort, Batı Karadeniz.
ya e, sayfanda da paylaştın.
Ondan sonra ha hepsini paylaştım.
Evet.
Türbe türbe gezdim.
Evet.
Geçmediğim türbe kalmadı. Şimdi işte Doğu Karadeniz kaldı. Bir Antakya kaldı. Ondan sonra oralara gitmek istiyorum çok. Ee, bir Kars. Kars istiyorum. Tamam, Doğu Karadeniz zaten.
Mardin.
Oralara gitmek istiyorum. Belki bu geldiğimde ikisinden bir tanesine bir e, tekrar gezi düzenlemek istiyorum. Gitmek istiyorum. Ondan sonra ama şunu söyleyeyim takipçilerime ve insanlara, ben hiçbir yere kaçmadım. Kaçmaya da ihtiyacım yok. Ee, <laughs> neydi onun adı? Ee, Türkiye zaten bana bir şey.
Kaçmak için bir sebep de yok ki. Niye öyle bir şey yani? Öyle bir sebep yok.
Hayır, öyle bir sebep yok.
Yani sebep yok.
Türkiye'den bu dönem kaçan insanlar, bak, Türkiye'de malını mülkünü satan insanlar, ben bunu daha öncesinde söyledim. Geçtiğim süre. Çok pişman olacaklar.
Kaçacak bir şey yok. Ha! Türkiye senin için kötüdür. Astrokartografik olarak. Senin için iyi değildir. Astrokartografik olarak. Tamam, okey. O zaman git zaten. Tamam mı? Şu an mesela <laughs> Meksika sınırında bir milyon Türk varmış, biliyor musun? Amerika'ya iltica edip Amerika'dan Kanada'ya geliyorlar. Oradan Amerika, Meksika sınırından giriyor, iltica ediyor. Oradan Kanada'ya iltica ediyorlar. Amerika Amerika'ya iltica etmiyor. Amerika'da zaten hiçbir şey yok. Amerika hiçbir şey vermiyor ilticalık falan. Gereksiz. Oradan Kanada'ya iltica ediyorlar. bir milyon Türk varmış. Ağrı'nın çoğunluğu bu tarafa gelmiş. Ağrı boşalmış.
Kutuplara kadar varız. <laughs> Yani o yüzden dünyanın her yerinde.
Hayır, çok, çok iyi. Hayır, insanlar insanlar çok acayip bir kafaya girmiş durumda.
Evet. Evet.
Tamam mı? Çıldırmaya gerek yok. Çıldırmaya gerek yok. Türkiye'den kaçacak bir şey yok. Türkiye çok kötü. Ha, senin için iyi değildir, git. Anladın mı?
Haritana göre iyi değilse git. Evet.
Ha, senin için iyi değildir. O ayrı. Bana iyi gelmiyor. Ben burada kötüyüm. Hayatım ilerlemiyor. Ne ilişkimde, ne paramda, ne puramda, hayatımda kötüyüm diyorsan git. Tabii.
Astrokartografi değil ki kötüyse orada durman gerekmiyorsa git.
Ha.
Evet. Evet.
Tabii. Bana baktırmana bile gerek yok. Baktın yıllardır olduğun yerde mutsuzsun. İyi geçmiyor. Zaten kötüdür. Git zaten.
Tedbir mekanda ferahlık var diyebilirsiniz ama <laughs> değil mi?
Aynen. Aynen. Bak eskiden atalarımız ne güzelmiş. Oradan oraya seyahat ediyormuş, ilerliyormuş.
Tabii. Evet.
Anladın mı? Bir yere yapışmaya gerek yok illa. Ondan sonra ben mesela çok istiyorum Tayland'da e, bir altı ay bile olsa yaşayayım. Türk, Tayland'da çok Türk var biliyor musun?
Tayland'da.
Tayland'da çünkü Türkiye'den aldığın emeklilik maaşıyla Tayland'da çok güzel yaşıyorsun. Yaşarsın.
Buradan aldın emekli maaşıyla Tayland'da.
Tabii.
Hmm.
Aa, ben sana bir şey söyleyeyim. Biz iki bin onda, iki bin on birde gittik. Seher. Tabii şu an dolar çok yükseldi falan. Şu an eşit noktada neredeyse. Ama yani sana şöyle söyleyeyim. Mesela çok lüks bir restorana gidiyorsun. Böyle her şey havalarda uçuşuyor. Öyle düşün. Çok lüks.
Ver coşkuyu diyor eller, eller havada.
Ver uçuşuyor. Havalarda uçuşuyor.
<laughs>
Öyle düşün. Yemeler, içmeler falan. İki kişi bütün gece otuz lira kırk lira, otuz liraydı ya galiba Türk parası. otuz lira kırk lira veriyorsun, çıkıyorsun.
Şaka gibi.
Ya on beş gün bir arkadaşımla bir otelde kaldık. Sabah kahvaltısı, sky havuzlar, beş yıldızlı otel, lüks, doruklar, her şey falan. İki kişi yedi yüz lira verip çıkmıştık.
Kaç yılıydı bu Can? <laughs>
Ee, bu iki bin on iki idi galiba. iki bin on üç. iki bin on üçtü. Ondan sonra sonra ben yedi kere gittim.
Hadi o on sene önce.
Yani Türkiye'de tatil yapmaktansa Tayland'da tatil yapmak daha ucuz. Sadece uçak bileti Daha pahalıydı. Ama işte uçak bileti de mil mil bilmem ne oydu buydu ya da indirimli. Ben düşük sezona hep gidiyordum. Ee, çok daha ucuz.
Tabii önceden almak tabii.
Ee, ya, biz, bizim yazımız onların düşük sezonu. Yağmur yağıyor ya.
Ha.
Ama ben hep enerji gönderiyordum. Yolda şey yapıyordum. Biz dışarıdayken gerçekten yağmur yağmıyordu. İçerideyken yağmur yağıyordu falan. Ee, çok, çok e, Tayland çok güzeldi. Ben Tayland'ı çok severim. Ee, çok kibardır insanlar. Ee, sokakta uyu, kimse sana bir şey yapmaz. Ee, insanlar e, çok tatlıdır, çok şekerdir. Çok böyle Budist bir yer. Ondan sonra Budist olduğu için de çok daha böyle e, sakin.
Dingin. Daha dingin.
Ondan sonra kavgacı değiller. Ondan sonra e, şey e, çok barışçılar. E, Tayland'ı çok seviyorum. Mesela isterim yani Tayland'da birkaç ay. Çok Türk var Tayland'da yaşayan. E, ondan sonra çok güzel hayatlar yaşıyorlar, var bayağı. E, Türkiye'den çok ünlü e, sosyeten, cemiyetten insanların ya da ünlü insanların Tayla, e, Tayland'da yazdıkları var.
Can'dan da en azından alternatif ülkeler de aldık. Vallahi süpersin Can.
Türkiye'de çok ünlü, bayağı ünlü.
Her, her eve lazımsın sen. <laughs>
Sizin hep konuştuğunuz bazı insanların mesela Tayland'da yazdıkları var.
Hı.
Yazın kalkıyor mesela, atlıyor gidiyor.
Tamam.
Ondan sonra ha Miami'de ev almak Türkiye'de almaktan ucuz bu arada.
Miami'de.
Tabii tabii. Ve bir de otuz yıl kırk yıl taksitle alıyorsun. Ee, Türkiye'de almaktan ucuz evler var. Türkiye bir sürü e, Türk'ün var Miami'de evleri. Bir de kiraya veriyorlar onu. Ee, evi ayda ben sana söyleyeyim iki bin üç bin dolar mesela gelir elde ediyor. Ee, Türkiye'de onu harcıyor mesela. Öyle insan.
O mis. Evet. Bu da bir aklınızda olsun değerlendirmek isteyenler için.
Tabii tabii. Tabii. Mesela Amerika, Kanada'da ev almak Türkiye'de almaktan çok daha kolay. Ee, mesela pre-construction diye yani topraktan giriyorsunuz. Ama tabii Türkiye'deki gibi değil. Yani buradan girersen girdiği zaman bir şey olmuyor. Devlet var, tamam mı?
Tabii.
Burada bak devlet var. Anladın mı? Ya öyle bir olay var. Yani hani e, Türkiye'de de devlet var sonuç olarak. Ama burada biraz devlet olayı ilginç bir olay. Hani ayrı bir sistem var. Neyse ondan sonra e, şey e, giriyorsun. Çok acayip Seher. Ve yüzde onunu veriyorsun. Tamam, yüzde onunu da bu arada taksitle veriyorsun. Giriyorsun e, işte şey oluyor. İnşaat firmaları mesela Özençlerin de öyle. Özenç Canıtez mesela benim arkadaşım burada emlakçı. Giriyor e, mesela onlara inşaat firması ilk önce veriyor. Tamam mı? Ondan sonra ilk önce satışı onlar çıkıyor. Daha uygun fiyata. Mesela satıyorlar. Yüzde onunu veriyorsun. Hepsini vermiyorsun.
Oh.
Yüzde onunu veriyorsun. Bir hafta sonra satışa çıkınca zaten yüz bin dolar değeri artıyor. Sonra iki yıl, üç yıl sonra ödemeye başlıyorsun bu arada.
Tamam mı?
Kira öder gibi yapıyorlar büyük ihtimal, değil mi?
Evet. iki yıl, üç yıl sonra kira öder gibi e, ödemeye başlıyorsun. otuz yıl, kırk yıl taksiti oluyor çünkü.
Tabii.
Ha, bazıları da şöyle yapıyorlar. Satıyor hiç para ödemeden. iki yıl, üç yıl geçtiği için zaten bitmiş oluyor, değerlenmiş oluyor. Üstünden cebine parasını alıyor, koyuyor.
Al sana kar. <laughs> Çok iyi.
Ama öyle bir kar değil. İnanılmaz bir kar. Yani Türkiye'de iki tane, üç tane ev alacağı kar yani.
Hı.
Öyle düşün. Yani neyse, sonuç olarak şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet evet. Yani kafayı çalıştırmak, pratik zeka vallahi.
Evet ama şöyle bir şey, e, şunu söylüyorum.
Evet.
Türkiye'de ev almak gerçekten e, çok şey bir şey. Tabii benim söylediğim zaman alsalardı, e, hani bazı insanlar dediğimi dinlemek açısından ben çığlık çığlığa yıllarca söyledim. Alın, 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 alın diye. Ondan sonra neyse Allah'tan ben de aldım. Ondan sonra şu an evim on katına çıktı aldığım paranın. Ondan
Nerede bulursanız ev alın. Nerede olursa olsun. Hiç fark etmez ama dağda, taşlık yerde, sağlam zeminde yerler alın. E, şehir içi olması gerekmiyor. Şehir dışından da Türkiye'nin her yerinden alabilirsiniz.
Ay, şehir içi zaten olmasın.
Doğru mu?
Her yerinden, Türkiye'nin her yerinden alabilirsin.
Alabilir.
Şehir içi olmasın zaten.
Yani son, her yer şehir olacak çünkü. Can, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Harikaydın.
Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Programımız bitti. Hoşça kalın.
Hoşça kalın bye bye. Sizi seven bir can.